Karıcığım, hayatım, canım.
Lütfen beni rahat bırakır mısın?
Hayatım. Ama ben seni seviyorum. Seninle olmak istiyorum.
Bu saate kadar hangi kadınlaydın?
Hiç kimseyle. Büyük bir ameliyat yaptım.
<laughs> Kimi kandırıyorsun sen?
Kandırmıyorum. Bana inan. Yaptığım işi de biliyorsun zaten.
İşin beni ilgilendirmiyor. Eğer benimle ilgilenmeyeceksen beni rahat bırak, ayrılayım.
Ne ayrılması? Ne demek istiyorsun? Seni sevdiğimi biliyorsun.
Biliyorum, biliyorum. Ama hep boş bunlar. Beni rahat bırak.
Demek yine bir sıkıntı var. Müsait misiniz hocam?
Gel. Hoş geldin.
Sizden bir ricam var. Dün akşam hanımla tartıştık. Rica etsem benim için onunla konuşur musun?
Aşk olsun. Konuşurum tabii.
Ama bu konuştuğumuz aramızda kalsın. Onu kırmak istemiyorum. Üzmek de istemiyorum. Siz ona bir şekilde anlatırsınız.
Sen de beni tanımıyorsun. Tabii ki konuşurum. Aramızda kalır. Merak etme sen. Üzülme. Ne güzel bir gün geçirdik değil mi Arzu? Hava da güzel. Keşke Fikret'le de arada bir çıksanız. Nedir bu sorun anlamadım gitti. Vakitle mi alakalı? Zaman problemi mi? İkiniz de yoğun çalışıyorsunuz, farkındayım. Biraz birbirinize vakit ayırın ama.
Aramızdaki sorun zamanla alakalı değil. Ben heyecanımı kaybettim.
Fikret artık bende hiçbir şey uyandırmıyor.
Yapma, sakın. Yılların evliliğini çocuksu duygularla yıkma. Fikret çok iyi bir insan. Gel seni bir muayene edeyim. Gerekirse bir aile terapistine gidelim.
Teşekkür ederim, çok düşüncelisin. Geleceğim, muayene olacağım, söz. Evliliğimi kurtarmak için elimden geleni yapacağım.
Biliyorsun çok yoğun çalışıyoruz Fikret'ciğim. Ama bu yorgunlukta bile, bu yoğunlukta bile karına vakit ayırman lazım.
Bu mesleğe girerken bunları biliyorduk zaten. Görüyorsun acile bir sürü insan geliyor. Kutsal bir iş yapıyoruz. İşimizi de düşünmemiz lazım.
Anlıyorum ama geçen gün karına uğradım. Birlikte kahve içtik. Sordum, niye böylesin? Kadının mutsuzluğu yüzünden belli oluyordu. Mutsuzsun değil mi dedim. Biraz kurcaladım. Kocam benimle ilgilenmiyor ki dedi. İşi gücü ameliyat, işi gücü hastane dedi. Gece yarısına kadar çalışıyor.
Ne yapabilirim ki?
Bence izin al. Bir haftalığına tatile çık, baş başa. Güzel bir sahile git, deniz kenarına git. Temiz hava, ne bileyim. Bir canlı müzik, bir dans, belki bir çiçek onu mutlu edecek. Bence karınla ilgilen, onu mutsuz etme. Benim evliliğim de bundan dolayı bitti. <laughs> Mesleğimi tercih ettim, kocamı kaybettim. Halbuki ona biraz daha şefkat gösterip ilgi gösterebilseydim, yürürdü evliliğim. Ama ben ille de profesör olacağım diye başardım da. Bak, profesör oldum ama kocamı kaybettim. Çok hanımefendi, cici bir eşin var. Bence karın mutluluğu hak ediyor. Öyle.
Ben zaten karımı seviyorum. Burada bir sorun yok. Yaptığımız iş belli. Bu kutsal vazifemiz. Ben de karımı çok seviyorum ama onunla ilgilenemiyorum. Onun da bu işe saygısı olması lazım.
Sen yine de karınla ilgilen. Ha, bu konuştuklarımız da aramızda kalsın. Olur mu?
Olur mu? Tabii ki söylemem.
Beni hala istemiyor musun?
İstiyorum. Seni çok istiyorum ve seni çok seviyorum. Ama ben böyle bir ilişki istemiyorum. Ne zaman kocandan ayrılacaksın?
En yakın zamanda konuşacağım.
Beni kandırıyorsun sen. Ben evli kadınla olmak istemiyorum. Artık benimle olmak istiyorsan kocandan ayrılman gerekiyor.
Neden böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum ki? Ben doğruyu yapıyorum.
Evet, kahvelerimiz geldi.
Ah,
Tam istediğin gibi yaptım kahveyi.
eline sağlık ablacığım.
Beğeneceksin. Seni buraya çağırmamın çok önemli bir nedeni var. Kocanı çok sevdiğini biliyorum. Ama kocan mutsuz. Geçen sefer de anlattım sana. Ama değişen bir şey yok. Bence kocanla ilgilensen çok iyi olur. Adam seni çok seviyor ya.
Ablacığım, biz ne zamandan beri mutsuzuz biliyor musun? Ne zamandan beri affedersin yataklarımız ayrı biliyor musun? Kocamın eve doğru dürüst geldiği yok ki. Ben böyle bir evliliği ne yapabilirim ki? Ablacığım, senden rica etsem bu konuyu kapatalım. Çünkü bu konu çok hassas. Bunu kocamla benim aramda halledebiliriz. Bence siz karışmayın.